Keşan Önder Can Spor Kulübü olarak değerli basın mensupları, kulübümüzün faaliyetleri konusunda sizleri bilgilendirme ve Keşan kamuoyunu aydınlatma adına böyle bir basın açıklaması yapmayı kulüp yönetimimizle uygun gördük. Kulübümüz on Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Keşan Belediye Spor Kulübü olarak kurularak basketbol, atletizm ve karate branşlarında faaliyete başlamıştır. O dönemde özellikle Keşan'da spor salonları, salon sporları faaliyetlerini arttırma çabası göstererek özellikle basketbol ve karatede birçok başarılara imza atmış olup birçok dalda Edirne'de boy göstermiştir. Bugün böyle bir toplantıyı düzenlememizdeki maksadımız kulübümüzün tüzüğünde yapmış olduğumuz değişiklik ve olağanüstü toplantı sonrası aldığımız karar gereği isim değişikliğine gidilerek bundan sonraki faaliyetlerimizin Keşan Önder Can Spor Kulübü olarak devam edeceğini kamuoyuyla paylaşma gereğidir. Yani bugünden itibaren Keşan Belediyesi ile herhangi bir ilişkimiz olmadığı gibi Keşan Önder Can Spor Kulübü olarak faaliyetlerine devam edecektir. Değerli basın mensupları, Keşan Spor olarak, Keşan'da spor olarak sadece futbolun değil, diğer spor dallarının da varlığını kanıtlama amacını gütmekteyiz. Özellikle karate ve basketboldaki çalışmalarımız ve elde edeceğimiz başarılarla bunu taçlandırmayı hedefliyoruz. Sizlerden ricamız gençlerimizin bu kategorilerde bir faaliyetin olduğunu tüm Keşan'a duyurarak bizlere yardımcı olmanızdır. Elde ettiğimiz başarılarla ilgili karate hocamız Hamdi Çevik hocam ve basketbol antrenörümüz Gökhan Keleş hocam gerekli açıklamaları yapacaklardır. Saygılarımı sunuyorum.
Şimdi biz iki bin yirmi dört yılının özellikle son aylarında e, çok önemli başarılar elde ettik karate branşı olarak. Tabii bu başarılarımız iki bin yirmi dördün başından sonuna kadar katlanarak devam etti. E, yirmi dört Kasım'da e, Edir-, e, Makedonya'nın Skopje e, kentinde yapılan bir uluslararası karate şampiyonasında kulüp antrenörlerimizden Meltem Şahin kata, büyük bayanlar kata dalında yarışmalara katıldı ve bize bronz madalya getirdi. Üçüncü oldu. Bu çok önemli bir başarı bizim için. Çünkü bir uluslararası maça tek başımıza bile gidip o turnuvadan dereceyle dönmeye başladık. Daha önce de yine uluslararası ve ulusal turnuvalara katılarak, e, her turnuvadan bize madalya getirerek başarılarını sürekli, e, artırdı Meltem hocamız. E, otuz dördüncü Uluslararası Karate Şampiyonası yapıldı. Boğaziçi Karate Şampiyonası İstanbul'da. Burada dünya şampiyonalarından bile daha fazla sporcunun katıldığı bir turnuva oldu bu. dört bin beş yüz sporcunun katıldığı bir turnuva oldu.
E, ve bu turnuvaya da ben e, katıldım. elli beş yaş üstü veteranlar e, kata dalında yarıştım. Burada da yine ilçemize, ilimize bir madalya getirdik. Üçüncülük madalyası, kürsüye çıktık. Bu yılın son e, aylarında gösterdiğimiz başarılar. E, sonra okullar arası yirmi beş Kasım'da, pardon yirmi beş Aralık'ta okullar arası karate şampiyonası yapıldı Edirne'de ilk kez ve biz de ilk kez katıldık. Sporcularımız burada da çok büyük başarı gösterdi. altı sporcuyla katıldığımız turnuvadan dört altın madalya, üç gümüş madalya, bir de bronz, bir de bronz madalya aldık. E, dolayısıyla sezonu, iki bin yirmi dört sezonu böyle büyük başarılarla kapatmış olduk. E, öğrenci sayımız hızla artmakta ve başarılarımız da bu oranda da hızla artmakta. Bu bizi sevindirmektedir. iki bin yirmi beşte e, daha da başarılı sporcularımız ortaya çıkacak. Daha büyük başarılara imza atacağız. E, bizim e, izlediğimiz e, bilimsel antrenman programı bizi oraya götürmekte, e, sonuç almaktayız. E, bu açıdan çok sevinçliyiz. Tabii e, Başkanımız e, Ender Bey'in desteği, e, kamuoyunun desteğiyle de e, biz e, bu başarılarımızda daha büyük bir gururla e, Keşan'ımızı temsil ediyoruz. Onların bize destek olması bizleri daha da motive ediyor. E, bu e, motivasyonla çocuklarımız çok daha büyük başarılara imza atıyorlar, atacaklardır. Biz e, tüm kamuoyuna, bizle ilgilenen herkese, basın mensuplarımıza e, teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı.
Ee, öncelikle merhabalar. Ee, iki bin yirmi üç iki yılı itibariyle üç sezondur basketbol kategorisinde e, şu anda ligde de halen devam eden maçlarımız olmuştu. E, iki bin yirmi dördün son döneminde son maçlarımıza çıkarak Büyük Erkekler Ligi'nde sezonu kapatmış durumdayız. İnşallah, e, yeni Önder Can Spor Kulübümüz olarak, Keşan Önder Can Spor Kulübümüz olarak, e, birden fazla kategoride devam etmek istiyoruz branşlarımıza. E, ilk dönem olarak ilk sezon katılımımızda, e, U on iki, U on dört, U on altı, U on sekiz ve A takım olarak beş kategoride lige katılım sağlamıştık. Ondan sonraki dönemde de tekrardan U on sekiz ve A takım olarak liglerimize devam ettik. Son dönemde de A takım olarak müsabakalara devam etmiş bulunuyoruz. Ee, ilk sezon olarak, başarı olarak düşünürsek, e, ilk sezonda U on altı, U on sekiz takımlarında derece aldık. U on dört takımında da derece aldık. A takım olarak da bölgesel lig olmadığı için, e, Final Four'da, e, devam ederek sonuçlandırdık sezonu. Ondan sonraki sezon U on sekiz kategorisinde grup üçüncüsü olarak başarı elde ettik.
A takım olarak da dördüncü olarak madalyamızı alarak geri dönmüş bulunduk. Son sezon olarak bu sezondan da bahsedersek e, yine bölgesel lige gitme konusunda e, grupta son maçta yarı final elemelerini kaçırarak e, turnuvaya veda etmiş bulunduk. E, şu anki amacımız bizim e, Keşan'da basketbolu geliştirmek ve bunun için de e, Ender Başkanımız ve e, diğer antrenörlerimiz olarak mücadele etmekteyiz. Amacımız gençlere sporu sevdirmek. En önemlisi e, amatör ruhu elde ederek ileriye doğru başarılara kazandırmak istiyoruz.
Benim için bir hedefe varmanın en mutlu edici yanı, en tatmin edici yanı o hedefe varırken başkalarına da aynı mutluluğu yaşatabilmektir. Ben şu anda sportif hedeflerime yürürken sporcularımızın da aynı hedefe varmalarına yardım etmekten çok mutluluk duyuyorum. Kulübümüzde yapılan bu değişikliklerin hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Değerli basın mensupları, önemli olan Keşan'da spor, e, salon sporlarının geliştirilmesi. Temel prensibimizde yatan bu ve gençlerimizin özellikle Keşan'da sadece futbolun olmadığını, basketbolun ve karatenin de olduğunu gerçekten bilmelerini istiyoruz. Bu amaçla da basınımıza çok büyük ihtiyacımız var. Yani e, her şey futbol değil. Basketbol salon sporları içerisinde çok naif bir spordur. Gerçekten seyircisiyle, oyuncusuyla kesinlikle futbola benzemez. Aynı şekilde karate çok naif bir savunma sporudur. Herkes dövüş sporu olarak bilir ama bu bir savunma sporudur. Herkesin bence karate konusunda azıcık da olsa bizim çocukluğumuz yıllarından bilinen Bruce Lee kelimesini duyduğunu biliyorum. Biz bunu canlandırmak amaçlı uluslararası tecrübeye sahip Sayın Hocamız Hamdi Çevik ve Meltem Şahin hocamızla elimizden geldiği kadar karate sporunu Keşan'a tanıtma amacındayız. Bu amaçla yeni kurmuş, düzenlemiş olduğumuz yönetim kurulumuz gerçekten bu işe değer veren insanlardan oluşuyor. Ve Keşan'da ben inanıyorum ki sporu çok seven ancak desteğini esirgeyen birçok insan var. Bu desteği sizler aracılığıyla onlara hatırlatmak istiyorum. Çünkü kulüplerin varlığı tamamen iştiraka bağlı. Yani ne kadar fazla iştirak olursa kulübün de yaşama ihtimali o kadar güzel olacak. Başarı tabii ki çok önemli ama bizim başarılarımız gerçekten küçümsenmeyecek fazlalıkta. Özellikle basketbolda yaşattığımız başarı ortalaması Keşan'da otuz seneden beri yaşatılamayan bir başarı öyküsü.
Gökhan Hocam sayesinde ve Keşan'ımızın gerçek spor aktivitesine sahip olan gençleri sayesinde güzel bir başarı elde ettik. Edirne'de sesimizi duyurduk. Şu anda Edirne'de gittiğimiz zaman gerçekten çok hoş karşılanıyoruz ve bizlerin varlığından gurur duyuyorlar, seviniyorlar. Bu bizim için de çok büyük gurur. Bunu devam ettirmek için yönetim olarak Keşan Önder Can Spor Kulübü olarak bu işe gönül verdik ve devam ettireceğiz. Dediğim gibi sizlerden tek bir ricamız var. Bizi yalnız bırakmamanız. Biz elimizden geldiğince basınla ilişkilerimizi sıcak tutma eğilimindeyiz. Bununla ilgili de sizlerin de varlığıyla bu işi daha da geliştireceğimizi düşünüyoruz. Buraya kadar gelip zahmet ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. İnşallah bundan sonra çok daha net başarılarla sizin karşınıza çıkmayı hedefliyoruz. Teşekkür ediyorum.